Dedi ki yeni bayrak takılmış, eski bayrak yırtıkmış. Bunun dedi şeyi yok, yıldızı yok. Tabii biz aradık çocukları, hemen değiştirin dedik. E bu arada da tabii sağ olsun Cuma bütün Ulusal T V'yi de vermiş. Yani sanki çok büyük bir marifet gibi, Cuma kusura bakma, bu memleketin ismini lekelemeye hiçbirimizin hakkı yok. Olabilir, hatadır, şudur. Yani bir, depodan alıyorsun, şimdi getiriyorum. Naylonundan çıkartıyorsun, veriyorsun iki tane işçiye. Onlar gidiyor aşağıdan bağlıyor, çekiyor. Bakmamışlardır belki de.
Hayır, ben Cuma'yı tebrik ediyorum.
Belki...
Başkanım
He.
Ulusal bir haberdir.
şimdi bu Sabriye Hanım bir saniye, bir saniye rica ederim.
Tam aksine arkadaşımı destekliyorum.
Başkanım sizce bu ayıp benim haberi yapmam mı ayıp yoksa İskenderun Belediyesi'nin anıt alanına diktiği meydanda olan Türk
He?
Bayrağı görmemesi mi ayıp?
bayrağının yıldızına dikkat etmeyen personelin mi ayıp?
Şimdi görüp de, bir dakika kusura bakmayın, onu takıp da bir ay biz onu öyle yapsaydık hepsi iki saat içinde olay patlak verdi.
Ben zaten gördüğüm anda sizi aradım.
Kusura bakmayın.
Ne olursa olsun Cuma iyi bir haber yapmıştır, kutluyorum.
Şimdi arkadaşlar aç şunu. Üstündeki teyitleri falan göster. Paketini aç. Orada eski olmadığını, bak o beyaz kısmını göster, bir leke bile yok. Bu eski de değil. Depodan alınmış, naylonunda fermuarı açılmış ve...
Arkadaş.
Yok abi, yok. Burada. Götür arkadaşlara bir göster. Bak, yıldızın yerindeki o ne diyor hanımlar? Teyit mi diyor? He. Bu bence fabrikadan böyle gelmiş.
Hilali.
Yani önce tutturuyorlar, arkasından makineyle geçiyorlar.
Şöyle.
Fabrikaya dava açman lazım.
He, bak, adamı aradık, firmayı aradık. Dava açıyoruz firmaya. Firmaya. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bir tersini çevirelim.
He.
Yere değirmeyin.
Bakın, bakın, bakın.
Burada daha net belli bakın bu kısımda.
Bakın yıldızın yeri nasıl? Hani hanımlar böyle bir şey yapıyor ya. He.
Yasin orayı biraz daha gerdir.
Bakın, bak bir de şuraya bakın.
Bir saniye.
Üç tane bak. Kopmasına mümkün değil. Fabrika dikmemiş.
Hiç dikilmemiş yani. Hiç konmamış.
Evet, hiç dikilmemiş. Evet. Solmamış, pırıl pırıl. Yani bu arkadaşlar neyse şimdi bir dakika olabilir.
Yarık B kelimesini kullanmadım ben.
Şimdi arkadaşlar bir dakika ben izah edeyim.
Ben bu konuyla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Depodan alınmış, sıfır alınmış. Evet, götüren çavuşu, kahyası veya işçiler hata yapmış olabilir. Orada açılıyor, fermuarından açılıyor, depodan açılıyor ve götürülüyor anıt alanında zinciri çekiliyor ve orada tek tek takılıyor. Ve ondan sonra çekilmiş. İçinde fabrikasyon hatası, yıldız yok. Gösterdim işte sizlere.
Rüzgar da yok arkadaş, öyle parçalama marçalama değil.
Hayır, hiç dikilmemiş herhalde.
Yani dikilmemiş ablam, oradan almışlar götürüp.
Evet, hiç yok.
Evet, e, bendeki işçi de kafasını kaldırıp bakmamış bile, çekmiş bağlamış gitmiş. Akabinde haberiniz oldu. Biz devreye girdik. Anında gittiler, değiştirdiler. Ama İskenderun'da sanki AK Parti belediyesi bayrak takmıyormuş, şunu yapıyormuş, yıldız yapıyormuş gibi bir intiba uyandırmak da yanlış. Bir hatadır, olmuştur. Benim işçimin de e, hatası vardır, müdürümün de hatası vardır. Yani açıp bakmamış, bu da bir ders oldu. Bundan sonra da her şeye açılır, bakılır.
Kasıt yok ya.
Kasıt yok. Yani Türk bayrağını herkes birbirinden daha fazla sever. Kimse de diyemez ki hepinizden ben fazla seviyorum diyemez arkadaş. Türk bayrağı hepimizin namusu, şerefi. Yani bugün hangi ırka, mezhebe, Türkiye'de yaşayan demografik yapı hangi insan olursa olsun hepsi bayrağa sahip çıkıyor. Yani bunu en şuraya, buraya, ulusal televizyona bir şey varmış gibi flash, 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 alt yazı, üst yazı. Yani kusura bakmayın. Burada görev, ben başkansam siz de bu memleketin çocuklarısınız. Hep beraber. Akabinde aradınız, yaptık, hemen değiştirdik. Yani bunu sağa sola rencide etmeye veya Türk bayrağını böyle yapmaya, İskenderun'un ismini, yani bir şey mi olmuş? Yok, bayrak takılmış üstünde yokmuş. Ne yapalım?
Bu Türkiye'de bir ilk midir efendim?
Ha.
Ben hiç duymadım daha önce.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
İlk ilk Türkiye tarihinde.
İlktir herhalde.
Ya şimdi ilk bir olup olmadığını bilmiyorum. O sizin şeyiniz ama e, yıldızı olmaz, bir tarafı yırtık olur.
Evet.
Bilmem şuyu olmaz. Fabrika hatası. Getirtiyoruz, alıyoruz. elli yüz tane koyuyoruz depoya. Çünkü Yarıkkaya'dan her ay yırtılıyor arkadaş. Pajdaki de bugün askeriye de söylüyor.
Peki.
Yarıkkaya olduğu zaman indiriyoruz diyor.
Konuyla ilgili e, eski C H P eski Gençlik Kolları Başkanı Mahmut Şirin hakkınızda suç duyurusunda bulunduğunu söyledi. Az önce de haber olarak geçtim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar kimse şov yapmaya yaparsa yapsın. Mahmut Şirin'i de tanımam, gençlik kollarını da bilmem. Biz bu memlekete hizmet edeceğiz. İsterse kim verirse versin. Bu kadar ekip var, bu kadar insan var. <clears throat> E veriyorsa o zaman demek ki o arkadaş sağlıklı bir arkadaş değil.